Pari Rajiv'in arkadaşı Vishal ile yakınlaşıyor. Neti Rajiv'i teras yemeğine hazırlanmadığı için azarlar ve ona, yemeği yarın için değil bugün ayarladığından yakınır. Rajeev, Neti'ye aynı kıyafetlerle katılacağını söyler. Neti, Rajiv'den kıyafetlerini değiştirmesini ister. Rajiv, yemeğin terasta gerçekleşeceğinden yakınır ve neden mükemmel kıyafetler giymeliyim ki diye sorar. Neti ona, bu özel yemeği Parineeti ve kocası için ayarladığını söyler. Daha sonra Neti ve Rajiv şakalaşmaya başlarlar. Neti, Rajiv'e Parineeti'nin kocasıyla vakit geçirmek istediğini söyler. Rajeev, Parineeti'nin Vishal ile konuşmakta tereddüt edebileceğini düşünür. Bu sırada Parineeti ve Vishal terasta karşı karşıya otururlar. İkisi de birbirleriyle konuşmuyordu. Bu sırada Neti, Rajiv'in Parineeti'i rahatsız etmesini engeller. Rajiv ona, ikisinin de sessizce birlikte oturduğunu, belki de son 30 dakikadır aynı şeyleri yaptıklarını söyler. Neti Rajiv'e karı koca değiller mi diye sorar ve ona, bu bir görücü usulü evlilik, bu yüzden böyle tepki veriyorlar diye söyler. Bu sırada Vishal, Neti'nin kendilerini izlediğini fark eder ve Parineeti'ye yakın davranmak ister. Vishal Parineeti'nin elini tutarak Neti'nin onları fark ettiğini ona bildirmeye çalışır ama Pari bunu anlamıyor. Vishal Parineeti'nin yanına oturur ve pastayı ona verir ve Pari'ye, Neti'nin kendilerini izlediğini söyler ve ondan kendisine yakın davranmasını ister. Fakat Pari bunu yapmaktan çekinir. Bu sırada Rajiv, Pari'nin Vishal'la birlikte davranmasının zor olduğunu düşünür. Daha sonra Neti onlara katılır ve Vishal'la birlikte mutlu bir hayat sürmelerini istediğini söyler. Vishal ona, işleri olduğu için beklemek istediğini söyler. Neti ondan, Parineeti'i de götürmesini ister. Vishal, toplantıya katılmak için dışarı çıkacağını, Parineeti'nin otelde yalnız kalacağını ve en kısa sürede eve döneceğini söyler. Neti ondan, onu geri götürmesine söz vermesini ister. Vishal söz verir. Vishal, Rajiv'i oradan alır ve onunla birlikte uzaklaşır. Vishal Rajiv'e, Neti yüzünden stresli hissettiğini, Parineeti'nin hiçbir şeyi sorgulamadığını ama Neti'nin kendisini sorularıyla rahatsız ettiğini söyler. Rajeev ona, Neti'nin hamile olduğunu, ruh halindeki değişimler olduğunu söyler.
Vishal ona, Parineeti'nin iyi bir eş olduğunu, masum bir eş olduğunu ve onun kalbini kırmaması gerektiğini söyler. Rajeev ona, kalbini kırmayacağına dair ona güvence verir. Bu sırada Rajeev ofisten bir telefon alır. Daha sonra Rajeev, Neti'ye ofiste önemli bir toplantıya katılmak istediğini söyler. Neti şüpheli bir şekilde ona, patronu onu aradı mı, bir ilişkisi var mı diye sorar. Rajeev ona, patronuyla ilişkisi varmış gibi davrandığını söyler. Neti onunla dalga geçer. Rajeev oradan ayrılır. Daha sonra Neti tarihi fark eder ve Rajiv'in kendisine sürpriz yapmak için dışarı çıktığını düşünür ve bundan emin olmak telefonla Rajiv'i arar. Rajeev, Neti'nin sorularıyla kafası karışır. Neti, ilk kez bugün tanıştıklarını ve o günü unutmuş olabileceğini düşünür ve sonra Rajiv'e sürpriz yapmak ister. Daha sonra Rajeev eve döner ve Neti'yi dışarı çıkarır ve ilk yıl dönümleri için Neti'ye bir sürpriz yapar. Neti arabanın bagajındaki balonları ve sürprizi görünce duygulanır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.